Psikademi Depresyon, Depresyonla Başa Çıkma. Psikademi'ye hoş geldiniz. Bugün, depresyonla baş etme konusunda size yardımcı olacak ücretsiz bir psikoeğitim programından bahsedeceğiz. Psikademi Depresyon, bilişsel davranışçı terapi ilkelerine dayanan etkili ve bilimsel temelli bir psikoeğitim programıdır. Ne öğreneceksiniz? Bu program sayesinde depresyon hakkında bilgi sahibi olacak ve depresyona neden olan düşünce alışkanlıklarınızı değiştirmeyi öğreneceksiniz. Günlük hayatta depresyonun sürmesine yol açan alışkanlıklarınızı da dönüştürebileceksiniz. Kişisel gelişim. Programı düzenli olarak takip ederek depresyon seviyenizi ölçebilecek ve ilerlemenizi gözlemleyebileceksiniz. Depresyonu yendikten sonra tekrarlamaması için neler yapmanız gerektiğini de öğreneceksiniz. Nasıl başaracaksınız? Günlük olarak programı takip edip, önerilen çalışmaları ve egzersizleri yapmanız yeterli olacaktır. Depresyonla başa çıkmak sandığınızdan daha kolay olabilir, bu program size destek olacaktır. Programın süresi ve etkinliği. Psikademi Depresyon on beş bölümden ve onlarca içerikten oluşmaktadır. Düzenli kullanım, daha hızlı ve etkili sonuçlar elde etmenizi sağlayacaktır. Ücretsiz kayıt olun. Psikademi Depresyonu ücretsiz bir şekilde kullanabilir ve depresyonla etkili bir şekilde başa çıkmanın yollarını öğrenebilirsiniz. Kendinize bir iyilik yapın ve hemen Psikademi Depresyonu kullanmaya başlayın. psikademi nokta com.